Ve geldik on sekizinci soruya. yirmi dört kişinin bulunduğu A kursundaki kişilerin yaş ortalaması otuz kişinin bulunduğu B kursundaki kişilerin yaş ortalamasından üç fazladır. Şimdi arkadaşlar bu yirmi dört kişinin bulunduğu A sınıfı olsun. Bu da otuz kişinin olduğu B sınıfı olsun. Ne diyor arkadaşlar? A sınıfındakilerin yaş ortalaması B'dekilerden üç fazladır. Yani B'dekilerin yaş ortalaması X ise A'dakilerin yaş ortalaması arkadaşlar X artı üçtür. Peki ne soruyor? Her iki kurstaki kişilerin yaşları toplamı eşit olduğuna göre A kursundaki kişilerin yaş ortalaması kaçtır? O zaman biz buna X diyelim. A'dakilerin yaş ortalaması B'dekilerden arkadaşlar üç fazla olduğuna göre o halde B'dekilerin yaş ortalaması X eksi üç olacak. Ve aynı zamanda buradaki yaşları toplamı yani yirmi dört X'te B kursiyerlerinin arkadaşlar yaşları toplamı birbirine eşittir. Yani şu ikisini çarpacağız. otuz çarpı x eksi üç yapacağız arkadaşlar. Buradan da hemen sadeleştirelim. Ne yapalım? altıya bölsek burada beş, altıya bölsek burada dört. Yani dört x eşittir. Dağıttığımızda beş x, dağıttığımızda eksi on beş gelecek. Yer değiştirdiğimiz takdirde buradan x eşittir on beş olarak bulunmuş olacak. on beş Burdur'un plakasıdır.